Varış noktasına kalan mesafe
Zinav Gölü çok sessiz, sakin, yürüyüş yerleri olan, piknik yapılacak yerleri olan bir yer. Biz bu gece burada konakladık. Çok da güzel, sessiz, sakin, huzurlu bir yer yani, bayağı iyi. Çok ses, gürültü, patırtı hiçbir şey yoktu gece. Gündüz de öyle. Muhtemelen tek bizdik burada. Şimdi buranın etrafını dolaşacağız. Şu karşıda bir yol var. Oradan devam edeceğiz böyle. Buranın yukarı tarafında kanyon da varmış. Orayı da merak ediyorum. Oraya doğru gideceğiz bakalım. <laughs> Yakaladım seni. Kanyonda bir hayvan gördüm ama keçi mi dağ keçisi mi ne olduğunu anlayamadım tabii, bilmiyorum, göremiyorum, uzak bayağı. Birkaç tane varlar. Üstte de varlar. İniyorlar aşağı.
Az önceki kanyon şurası. Oo Hacı abi götürüyorsun ya. Şimdi bu gölün dibinde kalmaktansa çocuk için şurada şu mendereslerin dibinde herhangi bir yere gitmeyi planlıyoruz. Bakalım şurada bir yol gibi bir şey görünüyor. Şöyle gidebilirsem eğer şuralara bir yere kurulmayı düşünüyoruz. Ama çok güzelmiş burası. Şimdi biz buraya kurulduk. Az önce şu tepeden söylemiştik. Şuradaki tepeden. Şu taraftaki mendereslere doğru gidecektik ama tabii oraların arkasında kalıyor. Mendereslerin oraya araçla ulaşım çok zor. Yani benim arabayla gidilmez. Biz de vazgeçtik. Bu gölün kenarına kurulduk. Burası çok esmiyor ama güzel bir yer. Hatta süper bir yer. Biz çok sevdik. Değil mi oğlum? Hı? Perşembe yaylasına bu trenleri nasıl çıkarttınız ya? O dar yollardan kocaman tren vagonlarını nasıl çıkarttılar acaba? Buraya acaba lokanta falan gibi bir şey mi yapacaklardı da böylece kaldı. Güzel bir görüntü olmuş ama. Yaylada sezonluk A101. Şu ileri tarafta BİM. Büyükçe bir camisi ve arkasında mesire alanı var. Her türlü ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz. Ama bu A101 ve BİM sezonluk tabi.
Göletim buradan. Şu mendereslere doğru yürümeye çalışacağım. Bakalım ne kadar gidebileceğim. Şu tepede o tepe. Biraz sis açılsın gideceğim dedim ama sisin de açılacağı yok. Şu tarafta kalıyor menderesler. Biraz deneyeceğim bakalım tekrardan. Yalnız var ya, havası müthiş ya. Yani bunu size aktaramayacağım biliyorum ama acayip güzel bir havası var. Nefes aldıkça insanın ciğerleri açılıyor resmen. Bunu hissedebiliyorsunuz yani. Mendereslerin olduğu bölgedeyim. Hep kurbağalar var. O meşhur tepe burası zaten. Pek görünmüyor sisten ama ben de aşağı kadar indim. Buradan tabii o menderesler yukarıdan <laughs> göründüğü gibi görünmüyor. Çünkü düzlük bir alan olduğu için. Ama yanlarına gittiğiniz zaman güzel bir akarsu küçük küçük devam edip gidiyor. Evet, daha fazla ilerlemeyeceğim. Çünkü yani bu videoda gösterdiğim şekilde her yer dümdüz. Akarsuların şekli bu. Hepsi de aynı zaten. İleri de gitsek aynı, geri de gitsek aynı. Ama yukarıdaki manzara daha güzel. Gelirseniz illa aşağı ineceğim diye dert etmeyin. Ben videoda göstereceğim zaten. Şimdi bir 360 yapacağım böyle. 360 derece döneceğim. Tekrar o yukarıya geldiğiniz zaman yazının olduğu yer var. Bir de gölün olduğu yer var. Şimdi elimle oraları da işaret edeceğim. Size göstereceğim. Ama aşağıda inmeye çok da gerek yokmuş yani. Sis biraz açıldı. Şu en yukarıdaki tepe nokta. Herkes oraya geliyor zaten. Yazı da orada yazıyor. Şu taraf gölün olduğu taraf. Ben oradan yürüyerek geldim buraya. Gölün arkasında dolaşarak. Bunlar da mendereslerin olduğu düzlük bölüm.
Hamza Asaf, ne yiyorsun oğlum? Ne yiyorsun?
Mama.
Gelmişken burada Çiseli Şelalesi varmış. Buradan görünüyor da buraya ulaşmak için şu patika yolu inmek lazım. Şuradan dik inilmez zaten. Bizim araçlar da şu yukarıda. Şimdi ben ineceğim aşağı, deneyeceğiz. Buraya indik de şuradan geri nasıl çıkacağız? <laughs> Onu düşünüyorum. Daha da bitmedi zaten, daha devam. Şelale göründü.
Geldik dönüş yoluna. Şelale burada kalıyor. Ben böyle patika bir yola girdim ama normalde şuradan gelmiştim şöyle. Devam. Şu ağacın arka tarafında kalıyor yer. Ben de bunu merak ettim belki. Buradan kestirme bir yol veya şelalenin üstü mü bilmiyorum. Deneyeceğim. Aynen. Şelalenin üst tarafı. Şurada bir yol var. İneceğim şimdi. Sonra da şu tepeye çıkacağız. Şelalenin üstüne geldik. Ama burası bayağı bir dik. Niye böyle çok yosun? Onu ben bilemedim. Yani Çiseli Şelalesi'ne gelmenizi öneriyorum. Ama kesinlikle ve kesinlikle çocuklarla gelmeyin. Çocukla aşağı inmeyin yani. Çok acayip derecede tehlikeli. Çok aşırı derecede kayıyor. Ayakkabılar kayıyor. Çok dik, çok rampa. Zaten bir güvenlik önlemi falan herhangi bir şey yok. Şelale buradan görünüyor zaten. Ağam şahım bir şelale değil. Ama gelinirse çok yakın olduğu için görülebilir yani.